Herkese selamlar arkadaşlar. İnziva Vakti kanalına hoş geldiniz. Bugün gelişmiş modda çok istediğiniz FAMAS silahı ile oynuyorum. Susturucu taktım. Aa, adamlar bize dönecek. Bayılmadı o. Tamam, baydım onu. Abi çok sekiyor bu. Ha, Onur geldi.
Önünde bir kişi var.
Marked a location.
O öldü de.
Yok, orada bir tane ayakta biri var.
Arkadaşları yaşıyor. Bunu vurdum ben. Bizimkiler tutuyor mu?
Ben tutuyorum. Kolonya yetiştireyim bunlara. Dur, tutarım ben.
Aa, bu da ölmüş. Lan loot'unu almış kaçmış.
Ölmedi o, lootunu aldı kaçtı.
Türkmüş lan bunlar.
Ama o buralarda bir yerde çok uzak kaçamaz yani. Molotofu bombasını alayım, el bombasını.
Oğlum loot'u dızlayıp kaçıyor adam.
Aynen, çaldı kaçıyor.
Kırmızı yanmış, arkadaşı kesin çıkışa gidecek.
Burada burada burada.
Öldü, tamam öldü.
Tam taşın üstüne çıktım. Karşıya bakacaktım, oraya yatmış. O ben onu gördüm zannetti. Halbuki görmemiştim.
Oy, üstün M K.
<laughs>
Adamlar pusucu abi, yapacak bir şey yok. Nasıl yatmış oraya gördün değil mi? Gelin abi şuraya.
Head toward this point. Okay.
Gelişmiş M K'nın parçaları iyiymiş, bunları alırım. Gelişmiş M K yaptım buraya. Şunu atalım. Abi bu FAMAS çok iyi bir silah değil ya.
Ya dandik mesela şey gibi.
Çok dandik. Adamlara hafif makineli gibi değil mi?
Hızlı makinalı, sanki hafif makinalı gibi.
Adamlara hayvan gibi vuruyorum, zor ölüyorlar.
Çok düşük hasarı falan yani. Adamlara öpücük mü atayım, mermi mi atayım bellisiz.
<laughs>
Önümüzde.
Enemies ahead. Watch out.
Biri baygın.
Tamam, bu iki.
Abi vur şunu vur. Helal.
Bitti.
Gelin abi buraya. Tepeden buraya gelen vardı. Aynen. Kit basıyorum ben.
Gördüm. Geliyorlar. İki kişi mi onlar? Üç.
Aldın onu.
Bitti mi bunlar?
Bitmiş bitmiş tamam.
Arkada biri kırmızı yanıyor da bakmadım ya.
Benim lootmuş. Yelek kask düşmüş.
Süper. Bunda da beş yedek. Bunlar hep çöp. Çelik de onların ikisi.
Aynen. Ama düz yelek düştü.
Aa, üstündeki düşmüş.
Şöyle yapayım.
Patlayıcı lazım.
Patlayıcı yakıcı var. Diğerinde de var aynısı.
Bunun künyesi de bende de ben almadım. Künye sende gözüküyorsa al.
Burada dursun.
Ben almıyorum künye.
Al al. Aa beş elli altı.
Marked an enemy's death crate.
Şu yukarıdakilerde de vardı beş elli altı sanki ya.
Abi bende ping var ha. iki yüz M S var. S K S üstün mü?
<laughs> Gene biri bana da çıkma ihtimali yok.
altı attım. Bana çıkma ihtimali yok.
Ben de yirmi altı attım. Kumarda hiç şansım yok.
<laughs> Kumar mı?
Kumar zar atıyoruz.
Arkadaşlar mermim az olduğu için boss'u M K on dört ile kestim. Düşmanları sadece FAMAS'ta vuruyorum.
Diat, wie geht's dir?
Mir geht's gut, danke.
Ja, gut, danke schön.
Kannst du Deutsch?
Ja, aber ich spreche ein bisschen Deutsch.
Sehr gut.
Gel gel. Gideceğiz radyasyona. Ha ping düzeldi diyecektim. Yine iki yüz M S'ye çıktı. Allah'ım ya. Ya abim aç işte, beni delilendirme. Ya bir şey de alamıyoruz. Yer yok. Abi bu çıkanlar ne? Full çörçü batıyor. üç külçe mi? Güzel.
Ha, geldi Allah'ın maymunu. Yine çöp attı. Almayacağım, lanet olsun. Sinyal jeneratörü kaldı orada. İsteyen alsın. Oğlum lan bırak benim peşimi babun. Yürü gidelim ya. Sen ne yapıyorsun lan? <laughs> Palayla dalıyor o maymuna. Dellenmiş.
All right, let's go, man.
Let's go. Güzel maçtı ya. Elinize sağlık. bir milyon yüz seksen bin metro parası. Oo, kahraman dört. Herkese selamlar arkadaşlar. İnziva Vakti kanalına hoş geldiniz. Bugün çok istediğiniz FAMAS ile oynama videosunu gerçekleştireceğim. FAMAS'ıma susturucu taktım. Bu FAMAS hasar vermeyecek gibime geliyor da bakalım hayırlısı.
Hasarı düşük. Kullananları gördüm de bir dene videosunu istemişler gençler.
Bakalım. Allah Allah, buraya oynayan olmadı. Normalde buraya oynamalar lazım. Abi ne kadar sıkıcı.
Çık, hiç kimse yok yani etrafta.
Bu taraftan gelen de yok.
Ha şimdi geliyorlar mı? Yok, onlar da mı bot? Dur bir saniye. İki kişi geldi.
Hah, tamam, duydum sesini.
İki kişi geldi. Roza'ya giriyorlar.
Boss'a mı giriyorlar?
Aynen Roza'ya doğru gidiyorlar.
Ha, buradalar. Oha abi, nasıl full headshot yedim ben?
Geliyorlar. Sana geliyorlar.
Oynayın buraya, oynayın. Hile olabilir bu adam bu arada. Burada adam.
Hile mi?
Bilmiyorum. Gel bana gelme şansınız varsa.
Watch out!
Geliyorum ben.
Adam kaskımı kırdı.
Bizim Almancı öldü.
Watch out!
Kit basıyorum. Aa, ban yedi.
Aa ban yedi.
Abi, abi, hacker, hacker.
Yanıma
Hacker hacker.
Abi.
İki mermiyle nasıl düşürüyor ya?
Canı az baya. Kit basacağım.
İki taşın arasında bak önünde. Tam şurada.
Gördüm.
Marked a location.
Şey az aşağıda. Pardon.
Marked a location.
Tam şurada. Taş attığım yer. Tam orada. Kaçıyor bak. Gitmesi lazım onu ya. İki bomba atar yedi.
Abi bir, bir tane.
Düşmüş düşmüş. Tamam.
Tamam.
Lan diğer takım geldi.
Hacker. Yeah, yeah, hacker, hacker. I report him. He got banned.
Bir takım daha geldi ya.
Bence Roza Roza'ya gel.
Dur dur.
Çıkabiliyorsanız.
Cyrox'u tutacağım burada. Oraya çıkmamız zor. Tepeye bir takım daha geldi. Abi adamlar hacker.
Gel beni. Gel bana bana gel dört. Hızlı koşabilsen.
Koş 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 koş.
Tut tut tut.
Tamam tuttun sen onu. Full E S atıyor adam.
Hmm. Ban yedi değil mi o?
Aynen. Dondu kaldı.
Geliyor.
Bir takım daha gelmiş.
O başka takım geldi galiba.
Aynen bunları vurdular.
Evet abi.
Oğlum bu FAMAS ne kadar boktan bir silah. Baygın.
Watch out!
Bitirin onu. Bunda beş yelek düşmüş. yedi altmış iki yakıcı var.
Sonra
Oğlum bayılma işte ya.
sağ sol abi. Üç kişiler.
Ay senin bomban. Bomba yukarıya düşüyor. Tependen ben yiyorum ya.